Herkese merhabalar. Yeni bir G T A beş videosu ile karşınızdayım. Bu bölümde Gerçek Hayat serisine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün gene sabahın köründe çıktık yollara. Ha bunun işleri yüzünden sanayiydi, parçacı, kaportacı derken uğraşıp duruyoruz gene. Biliyorsunuz Polo'ya modifiyeye başladık. Geldik bir Muhittin abinin yanına da bir selam verdik. Polo'nun modifiye işlemlerine devam edeceğiz. O günde zaten Tofaş'ı pert etti. Arabasız. Bir yandan araba bakıyoruz, bir yandan Tofaş'ı toparlamaya çalışıyoruz. Şimdi araba kaportacı da toparlanmaya başladı. Parçaları da ayarlıyoruz ufaktan. Tofaş'ı toplayacağız. Bakalım Sülo'ya da araba arıyoruz. Ona da en yakın zamanda yeni bir araba alacağız. Bugün şimdi para lazım. Esnaflığa devam. Gene kolsuzlar ticarete gidiyoruz. Bayağıdır tüp dağıtmıyorduk. Şimdi gene bugün bir tüp işimiz var. Gel lan Sülo, T'ye basıyorum. <laughs> Alışkanlık olmuş L S P D yaparda. Gel bin. Hadi bakalım. Dur lan. Manueldeymiş. Ha. Hadi Allah'a emanet. Şimdi gidelim kolsuzlar ticarete doğru. Polo'nun da parçalar gelecek. İşte önerilerinizi zaten yazmışsınız yoruma. Onları dikkate alarak gene ön tarafa L E D farlar gelecek. Stop bulamadım düzgün. Stop'u da ayarlamaya çalışacağım. Bilmiyorum, farklı bir stop bulabilirsem. Araba biraz yüksek dediniz, bir tık daha indireceğiz. Jantları değiştirebiliriz. Rol işi böyle hafif jant takarız belki yarışlar için. Bak Sülo. Aa bak bak yakında böyle olacaksın sen de. Tofaş için para diye yazayım koyayım senin mahalle başına. Takıl öyle. <laughs> Yürü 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 abi yürü. Bu arada dükkanda son günümüz. Bir aksilik çıkmazsa bugün Kolsuzlar Ticaret'in eski yerine son defa gidiyoruz. Yeni dükkana geçeceğiz. Artık plaza gibi bir yer yapacağım abi, böyle Kolsuzlar Plaza diye. Bütün dükkanları, işte sucusunu, tüpçüsünü, rent-a-car'ını hepsini bir araya toplayacağım. Öyle Kolsuzlar Plaza gibi bir yer yapsam mı diyorum. Yeni dükkana geçeceğiz artık. Orayı bırakacağız şimdi. Son kez gidiyor. Polo'yu da bayağıdır sürmüyordum he. Aman abi giderken yemeyelim lan bir de cezayı şimdi. Nur abi şöyle biraz bir dumanlayalım. Güzel güzel özlemişiz. Yazılımla bir tık daha açacağız beygiri. Daha yarışlara gideriz. İşte arabanın da parçaları gelsin bizim. Eksiklerimiz var, onları da tamamlayacağız. Bu ne yapıyor lan? Ne yapıyor oğlum? Eyvah, tamam, kolsuzların oraya geliyorsa normaldir. Akıllı yok zaten burada. Aman aman bize kaptırmasın da şimdi. Selamünaleyküm. Oh, malları dizmişler buraya son son. Dükkandaki mallar bitti zaten. Yeni dükkana diziyoruz.
Şunu bırakalım. Şu köşede bu arada bir tane Doğan olurdu. Sanayilerde şimdi. Tamam. Kalsın böyle. Gel. Şu kapıyı kapatmasını da bir öğrenemedin. Kapat şunu, kapat. Tamam. İnşallah bir şey olmaz. Burada kalsın. Selamünaleyküm. Doblomuz burada. Bunu da yapacaktık. Bugün H yüzde çıkıyoruz. H yüzü isteyenler vardı ilk tüpçü bölümde. Zaten tüp dedim mi H yüz geliyor akla. Transitle başlamıştık biz. Bunun modifiyeli versiyonu da var diğer dükkanda. O yazısız, tam böyle ticari işi. Diğer bölümler onda, onu da kullanırız belki. Bakalım yeni kamyonet gelecek. Yeni dükkanda böyle belki bir etiket işi bir yaparız kamyonet. Neyse abi. Dükkan burada. Zaten bildiğiniz gibi eski dükkan bu, kalkıyor artık burası. Son mallar. Son son dağıtıma çıkıyoruz. İyi o zaman siparişlere başlayalım biz inceden. Tamam. Adreslerimizi aldık şimdi. Zaten tüpler var. Gene polisler takıldı birinin peşine. Daha demin de hayvan herifi biri direği devirdi burada. Yani şu şunun olduğu yerde bir hayır bekleme zaten. Bunun olduğu yerde her şey olabilir. Kafana uçak bile düşebilir. Neyse hadi bakalım bir dağıtalım, bir para kazanalım. Şu Tofaş'ı da toplamak için bir para lazım. Gel lan bin. Çök atla. Senin için uğraşıyoruz burada. İnsan bir eline atar, bir, bir tüp bile atmıyor ve arabada oturuyor. Beleşten <laughs> para kazanıyor. Polis var mı abi? Yeni geçti ya. Şöyle bir uzayalım hemen. Belediyeye söyle indiksin şu direğe. Uuu. Bu, buna da bir yazılım istiyor be. Bir, bir dumanlı istiyor. Yürümüyor. Bak siviller geçiyor. Kırmızı yanıyormuş. Şu linea sivil. Bunlar geçiyor. Ben de geçiyorum ya. Çaktırmadan uzadık abi. Evet. Merhaba abi. H yüz, H yüze bir modifiye yaparız ya bir daha. İlerleyen bölümlerde şunu kafayı bir yere koyalım bir. Tampona ekmek takalım. <laughs> Bir ticarileri seviyoruz. Bir ticari modifiye yapalım buna. Yeni kamyonette alacağız. Farklı. Uy, üçte bayıldı. Çekmiyor lan araba. Vallahi dip gaz gitmiyor. Yürümüyor araba. Polis var mı abi buralarda? Geç. Varmış lan, eyvah. Eyvah. Bir şey demedin değil mi abi? Demedi. Oo, polis de dumanlı. Polis de dumanlı. Bitmiş. Ver şuradan abi bir selam çakalım. Şu otele mi geldik? Hi guys. Geldi abi geldi. Otel herhalde burası, bilmiyorum da. Korkma ablam korkma, bir şey yok, sıkıntı yok. Dur şuradan.
Don't make me call the police, mate.
Dur be, polis polis takma şimdi vallahi mavi kafa.
That's it. I'm calling the old bill.
Arama arama oğlum, kıracağım kafanı, arama polisi molisi, dur şimdi ya.
Tamam abi, bıraktık tüpü buraya. Hı, polisi arıyorlar burada. Benim başımı belaya sokuyorlar sonra ya. Hı. Tamam, verdik malı abi.
Moron.
Şunun çayı mı normal. Tamam. Hadi bakayım. Üç tane daha siparişimiz var. Millet aç aç. Tüpsüz kalmış, tüpsüz. Ocak yanmıyor. Sola gireceğiz abi biz şuradan. Uuu. Nerede? Oğlum ne çok sivil polis dolaşıyor lan. Sivil trafikler sarmış etrafı.
They make it in front of you, so you know it's like real vandalism.
Ha, şöyle bir. Yürü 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 yürü. Lan yürü yürü yürü. Millet aç aç. Dur. Heh, bayır aşağı bir salayım. Zar zor yürüyor araba zaten. Şuradan hızımı bir aldım mı? Aman hız cezası yemeyelim lan bir de. Tamam, birinin peşine gidiyorlar. <laughs> Bana gelmez şimdi. Abi H yüzler güzel yanlar normalde de. Bizim aracın dinamikleri çok düzgün değil. Yağmurda filan güzel yanlar yani H yüz normalde. Hmm. Tamam. Çaktırmayın, kapaklar era kapakları. Boş kalmasın <laughs> dedim, onları koydum. Bu nereye gidiyoruz ha? Bizim yemek sepetinin oraya gidiyoruz ya. Sülos, e, sana en iyisi motor alalım biliyor musun? Harbi diyorum, sen pert ediyorsun bu araları, arabaları hep. Sana bir geçen R altı sürdük, güzel de R altı. Sana bir R altı alalım diyeceğim de ölürsün oğlum sen lan. Valla bir koydum mu kafa yarılır bunun direkt. Ver abi aygazı. Geldim. Geldim ablam, geldim. Ver şuradan bir tane. Heh, tamam. Büyük tüp veriyorum bak. Para, parayı alacağız bir şekilde ama. Burayı da verdi. Şimdi nereye gidiyoruz? Uf, sahile gidiyoruz da. Hadi ben şuradan yardıralım direkt. Peki abi, yapıştır yapıştır. İyi, buralar bayır değil, sıkıntı yok. Çok yavaş kalmış ya. Buna bir yazılım şart. Çak abi makası. A açılın acil tüp. Ulan beşileri değil mi bu? Takamamışız, tamam.
Polis yoksa şurada bir yan... Aman aman tamam tamam tamam. <laughs> Sapıtık. Şimdi devirmeyelim bir de tüpleri, patlayırız sonra Allah. Ne oldu lan? Eyvah, polis varmış lan köşede, bağırdı. Tamam, ekip çağırmadığı sürece sıkıntı yok. Aha, ekip dedik geldi. Geç abim geç. Öf be öf be. Oğlum bakmıyorsunuz mu emniyetin arabalarına? Ne yapıyorsunuz? Pis mazot mu atıyorsunuz ya? Duman salıyor her yere. Biz salsak bağlarsınız hemen. Geç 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 yürü. Şundan kurtulayım ya. Heh, tamam döndü. Kendi döndü sağ. Yapıştır abi yapıştır. Dur dur dur. Kim sövdü lan gene? Gene biri sövdü oradan ama. Bana gelmiyor değil mi? Yok. Birini kovalıyor. Bize salça olmadan biz gidelim en iyisi. Şuraya apartmana geldik. Diğer mal nereye gidecek? Selamünaleyküm. Giriş katma hemen. Tamam, şuradan atarız ama. Sülo oğlum. İndan azıcık hava al lan, indan. İndan. Gel bir şunun ucundan bir tut ya. Şunu bir tut. Gözünü seveyim. <laughs> Tamam. Abi bıraktım şöyle. Tamam, bir tane daha mı var lan? Oğlum biz kaç tane dağıttık lan? He, bu üçüncüydü değil mi? Neyse tamam, bin bin. Bin hadi yürü. Hava al diye çıkarttım. Tamam. Allah akşam oldu ya. Şurada hemen uzayalım seriden. Ekip takılma. Neyse bir ceza hakkımız var ya. Ekip takılırsa daha takıldı vallahi. Yo bir şey demedi. Kapalı lan herhalde. Yo kapalı da değil, açıkmış aslında ama bilmiyorum. Takıl <laughs> takılmayacağı tuttu. Abi daha demin oradan geldik zaten. Orayı vereydik ya. Eyvah, yakıt da bitiyor. Yakıt da bitiyor. Tamam dur şunu atalım, az dayan. Şunu da vereyim. Oradan geçeriz petrole. Dur abi. Dur dur dur. Şu tüpü de bırakayım. Alacağım bir yakıt.
Sülo dükkandan tüp çekiyor mu lan şeye? Tofaş'a dolduruyordur kesin bu dükkandan. Aygaz. Yürü abi. Yürü. Devam et. Tamam. İyi. Direkt petrolün hemen bir arka sokağına geldik. Yeter herhalde ya bize. Abi ben geçeyim mi? Yakıtım az da. Geçsem bir şey der misin? Yok. Tamam, yandı zaten. Çabuk şu araba yolda kalmadan. Selamünaleyküm. Bu ne lan? Bura, bura ne böyle lan? Fabrika mı ya? Büyük tüp mü vereceğiz buraya? Ne veriyoruz? Aynen. Ver abi. İşletme gibi bir yer herhalde. Abi bıraktım böyle. Heh, aldı bak kapının içinden rıp diye çekti vallahi dayı. Tamam. Finito. Bitirdik abi. Bugünkü işleri böyle sonlandırdık. Tamam, gideyim şu arabaya bir mazot çekeyim şimdi. Şuna bir mazot atalım. Oradan dönelim dükkana. Öğlen bir çıktık bak akşam ettik gene. Amcandan keseceğim parayı Sülo. Dur abi dur. Dur hiç bağırma, şuraya girmem lazım acil. Yolda kalmayalım. Hı. Tamam. Git öte git öte git öte. Tamam. Doldur abim. Tamam, depoyu fullledik. Taşıt tanıma var abi, yaz. Yaz kolsuzlara. Aleykümselam. Eyvah. Yok yok abi. Vallahi yok be, tersten gitmiyordum. Tersten gidecektim. Ekip çıktı. Bassız bedeviyiz gene. Neyse. Arkasına düştük. Sabahtan beri dumanlılar <laughs> dolaşıyor vallahi her yerde. Gaz da veriyor inceden inceden valla. Yürü abi yürü. Üf üf be üf be, boğulduk be. Şuradan düzden direkt kaptıralım. Aç yolu aç yolu aç yolu aç yolu. Var mı tüp isteyen? Var, elimizde birkaç tane daha mal kaldı, gider ayak vereyim. Abla devam et abla. Ezileceksin abla. Telefona bakma.
Abi basa gaz gidiyoruz. Eh tamam. Sonunda taktık peşimize. Sabahtan beri andık andık dumanlı geldi. Uuu, dumana bak, uça uça geliyor ha. Açıl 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 açıl. Dur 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 dur. Ya gider ayak. Gider ayak iş çıkarttınız bize ya. Lan vites de <laughs> geçmiyor. Ya bir bölüm salın, bir bölüm salın. Abi sabahtan beri tüp dağıtıyoruz. Para gidiyor cezaya. Tamam, yiyeceğim kadar yedim zaten. Kaçıyorum, bana ne. Kırmızıda geçme. Dur ihtarına uymama. Yüksek hız. Bu bana bir kitleyecek bir kitleyecek. Şimdi var ya. Eyvah, peşimizde valla. Durma durma. <laughs> Lan dükkana geldik, dükkana sal. Eyvah. Amcanı haşlayacak şimdi bize. Lan oğlum yardım edin. <laughs> Allah Allah. Yok abi, biz bu dumandan kaçamayacağız. Ben klavyeye geçeyim, bir, bir şekil şukul yapabilecek miyiz bakalım. Yok tamam. Bir yıldız olduk abi. Şimdi bunlar bize silah atmaya başlar. Git git. Git öte git öte git öte. Kaç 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 kaç. O kadar kaç para kazanıyoruz tüpten zaten, cezaya mı vereceğiz parayı? Açın yolu, açın yolu. Tamam. Tamam. Herhalde kurtulduk gibi. Filo. Hemen şuradan dükkana geçelim, tamam mı? Eyvah, bir tane daha geliyor. Hatta bunu hiç böyle alt caddeye indirmeyelim. Amcana söyle buradan alsın arabayı. Şuraya koyalım şöyle şunu. Tamam, hiç karıştırma. Lan nereden geldi? Geldi vallahi gene. Hay Allah kahretsin ya. Bırakacaktık ya. <laughs> Ya gece gece. Mesai bitti mesai. Salın beni. Eyvah eyvah, çılgın kango geldi, çılgın kango. Acımıyorlar, acımıyorlar. Lan ben oynarken arabayı çarpmamak için kırk takla atıyorum. Ekip arabası bendeyken. Üü. Lan motor motor her şeyi açılmış. Ver ver takviye ver arkadan.
Üü. Neyse. Dur oğlum, çok vurmayın arkadaşına. Patlayacak tüp var, tüp. Vallahi uçacağız hava hepimize. Ulan. Eyvah, bindik bir alamete gidiyoruz. <laughs> Ulan iki yıldız olduk, emniyet peşimizde. Kaza da yapmıyor. Bir salın lan. Direksiyonla yok. Araba zaten yavaş, kaçma imkanım yok bunlardan hiç. Direksiyonla. O araba çok yavaş ya. Vallahi araba çok yavaş. Yeter lan başımdan da git. Bir ara sokaklara girmeye çalışıyorum. Şuradan ben bir dümdüz bir akayım da. Dur şuradan bir dümdüz akayım ben. Abi iki şekil şukulu yaptım. Acile daldım, çıktım, kaçmaya çalıştım. Tamam. Şimdi ortalık biraz rahatladı herhalde. Rahatlasa ne olur? Hayvan gibi kolsuzlar ticaret yazıyor. Sülo. Vallahi amcam bizi öpecek oğlum. Bırak şunu, bırak. İn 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 in. Lan kilitledim arabayı, <laughs> nasıl açtık kapıyı? İn in in. Bin bin bin. Bin şuna bin. Bin şuna bin. Yürü yürü abi yürü. Uza uza. Arkadaşlar bu kadar aksiyon yeter. Şu arabayı şuraya bırakalım. Bu bölümü böyle sonlandıralım. Tamam abi. Şunu şuraya koyalım abi. Tamam. Ne oldu lan gene, kime geliyorsun? İn Sülo in. Gir eve gir. Gir, gir eve gir gir. Emniyet bize taktı. Emniyet bize taktı. Sülo kaç lan kaç. Allah Allah. Arkadaşlar ben topuk devam kaçıyorum. <laughs> Bu videoyu böyle bitirelim. Fikir ve önerinizi mutlaka yorumda belirtin. Beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı da unutmayın. Sıradaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.